Adım Berkay Eser, on altı yaşındayım. Anadolu Lisesi'ne gidiyorum. İlk atla tanışmam babamın bir isteği üzerine oldu. Zevk üzerine oldu. Hem bu işi yapmak hem zevkimizi çıkarmak istedik. Biz bu işi bir yıldan başladık. Atı güzel ve iyi yapan şey efe olması, güzel yürüyüşü olması, rahvan olması, sakin olması ve uslu olması. Biniciye korkutmayacak şekilde, ona güven duyacak şekilde hareketler sergilemesi. Bir atı kötü yapan özellikler ise onun doğduğundan büyüyene kadar kişiliğini, yani sahibinin onu nasıl kişiliklendirdiğine bakıyor. At bindiğim zaman kendimi sanki özgür, böyle her şeyden ayrı, huzurlu ve sakin hissediyorum. Atla bir ben oluyorum. Sakin ve huzurlu hissediyorum. Çok mutlu hissediyorum. İyi bir atçı atına kendisi gibi bakmalı. Ona çocuğu ya da yakın arkadaşı gibi bakmalı. Onu kendisi gibi görmeli. Nasıl bes- kendini besliyorsa onu da beslemeli. Atı iyi yetiştirmesi gerekiyor iyi atçının. Ata bakmak, ata binmek, e, atı beslemek, e, insanın psikolojisini düzelten şeyler. Hayatında güzel manevi şeyler kazandırır. Bu benim kendi atım. Bu atımı on üzerinden değerlendirilecek olursam sekiz veririm. Bunu tabii kendim baktığım bir at. O da beni tanıyor, ben onu tanıyorum.